Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, ben antrenman yapıyorum çünkü öbürkü maçımız bizim süper yıldızlarla ve çok önemli arkadaşlar bu maç. O yüzden onun için biraz kendimizi falan geliştiriyoruz. Sabitzer en sert şut çekenlerden biri. David De Gea. Sabitzer bir tane çak. At bir tane Sabitzer. Sabitzer, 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 Sabitzer. Uzak mesafe gollerini çok sever Sabitzer arkadaşlar. Bayılır hatta oğlum, bayılır bayılır. Sabitzer, Sabitzer, Sabitzer attı. Şimdi Wingulit, Wingulit attı. Pasını Eriksen, Eriksen dışarı. Süper yıldızlar olduğu için arkadaşlar çok önemli bir maç bu bizim için. Aa, Sabitzer ve gol. Sabitzer asıyor, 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 asıyor. Astı. Evet. Sabitzer. Sabitzer. Sabitzer Suratti'yi geçti, ezdi geçti. Sabitzer. Sabitzer pasını attı. Gullit ona attı. Sabitzer çok sert bir şut ama dışarı. Orta kısa köşe vuruşu kullanılıyor. Şimdi Gullit'e doğru. Gullit yok. Tuttu. Ve gol! Sabitzer. Her bir golün başında Sabitzer çıkıyor. Sabitzer ata başlattı. Boş alan buldu. Boş alanı buldu. Attı Gullit. Attı Modric'e. Modric. Modric kaleci. Evet. Köşe vuruşu kullanılıyor. Attı. Suratti. Maalesef tuttu. Sabitzer topun gerisinde. Topun orasında. Şimdi yanlış bir pas. Sabitzer. Sabitzer geçti. Sabitzer açıyı buldu. Sabitzer vurdu. Sabitzer. Sabitzer. Sabitzer yaptı. Sabitzer, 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 Sabitzer dışarı. Çok sert vuruşları var. Ben şimdi buradan bunu bir orta kullanayım. Bu vole atamaz ki anasını satayım. Gol et dışarı.
Öbür taraftan normal bir vuruş kullanacağız ama abi üstten kullanamıyoruz ki. Ha, ortaya doğru attı. Gullit! Gullit olmadı. Açtı. Hayır. Bu ne?
Ben bunu bir tane yapıştıracağım şimdi.
Aa, Jordan Ayew. Jordan Ayew. Sabitzer. Sabitzer. Aa! Bakın bu sefer güzel vuracağım abi, yemin ederim. Şükür. Sabitzer. Sabitzer parçalama makinesi ortada. Sabitzer. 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 Çok sert şutlar var ama. Buradan direkt çakar mı? Diyor top. Maalesef onlardan çıktı ama bak. Gördüm abi, onlardan çıktı. Diego Fornas. Abi gene onlardan çıktı. <laughs> Şaka şaka. So, bırak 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 dedi. Attı. Diaz. Çok güzel. Birazdan sizi kahvaltıya götüreceğim zaten. Çok güzel oynuyorsunuz beyler. Çok güzel oynuyorsunuz beyler. Gullit kafaya yükseldi ama kaleci surar diye. Sergio Busquets, Sergio Busquets. Şimdi Sabitzer, Sabitzer, Sabitzer. Dışarı. Şuraya. Maalesef yine gelmiyor ona. Sabitzer. Parçalama makinesi ya. Gullit, Ray Gullit. Şimdi Ayew boşluk buldu. Ayew, Ayew. Oh. Bırak abi. Bırak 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 bırak. Attı. Suratti. Abi nereye vuruyorsun ya? Bekle. Oraya biraz şuraya doğru vur. Heh. Buraya. Su. Ve gol. Bunlar tam parçalama makinesi lan bizim takım. Ray Gullit dışarı ve şimdi arkadaşlar son köşe vuruşunu kullanacağız.
Ve gol!
Ya.
Ha.
Mini mini.
Arkadaşlar serbest vuruşlara geçtik bakın. Serbest vuruşlar buradan. Anne! Kar mı yağıyor? Topa vuran Diego Palot olsun. En güzel golleri atan o çünkü Diego Palot. Güzel bir köşe vurdu Diego Palot direkt. Direkt. Aba. Eriksen değil ya. Ara pasını açmaya çalıştı orada. Doğru yükseldi. Sabitzer. Diye. Her zaman oradan abicim tabii. Nereden vuracağız başka? Duran topa vuran kişi yine Diego Dalot olacak. En iyi serbest vuran ve en iyi uzak mesafe golcülerinden biri. En güzel köşeye bolda yapıştırdı kalecinin üstüne. Bakın şimdi penaltı yerine geçeceğiz. Penaltılara. Penaltıcımız Eriksen mi? Eriksen. Erik Sabo. Güzel. Erik Sabo güzel gol attı. Arkadaşlar şu egzersiz listesinden bakın. Şuradan penaltı kullanırım beleş. <coughs> Ortaya vuracak. Ve çok güzel gol. Çok güzel gol attık. Şimdi topa vuran kişi diye o Gullit olsun. Gullit aynen Gullit. Gullit. Ray Gullit. Ay şöyle güzel vurun toplara ya. Erkek adam gibi vurun ya. En güzel vuranı, en güzel yemeği onu ısmarlarım. En güzel vurana. Geri gel. Gelemiyorum adam. Çok güzel vurdu ama bak bu çok güzel. Yemin ederim bu çok güzel vurdu. Yakın Dalot çok güzel vurdu topa bak. Nerede o? Geri zekalı. Bu ne? Diogo Dalot. Lütfen vur artık, at golü ya. Diogo Dalot. Şimdi Bak şöyle normalde bunlar. Ama bizim Diego Dalot çok güzel vurur toplara. Nerede Diego Dalot? Diego Dalot. Diego Dalot. Bak o tarafa öyle vurmuyor. Aa, şimdi ne yapacağız? Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Video bu kadardı. Bekle bir tane size çok güzel bir şey yapacağım bakın. Şimdi derbide. Derbide. Nefes kesen anlar. Derbide nefes kesen anlar. Bak şey gibi yapacağım. Böyle misal. Derbide Milan Inter derbisinde herkes şeyle, herkes atacak gibi bekliyor. Diego Dalot topun gerisinde. Diego Dalot kaleci kurtarıyor. <laughs> Şimdi ben bir kaleci olayım bakalım şuradan. Penaltıcı vuran değil. Kaleci, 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 kaleci. Şimdi bakalım De Gea ne kadar adam. Diego Dalot. Topun gerisinde mi? Aha. David De Gea. 5 şut olsun yeter bize. David De Gea biri kurtardı. Biri kurtardı David De Gea. Aha. Yanıltma köşesi yapıyor bu adam arkadaşlar. Hadi alıştıracağız De Gea'yı da biraz. Evet, bu sefer yanıltma köşesi yaptı. Şimdi oraya atlamazsam benim adım Altun değil. Doğru yere attı. Bu sefer bakın yemin ederim gözüm kapalı. Yemin ederim gözüm kapalı. Aha. Ah. Neyse arkadaşlar. Bakalım tamamlanan eğitimlerden şey yapmış mıyım? Bir tamam atamazsın zaten De Gea golü. Yürü, dur, dur ya. Bakalım arkadaşlar tamamlanan eğitimden para alabilecek miyiz? İnşallah alırız. Lütfen. Ya sen nasıl olacaksın lan? Neyse olmadı arkadaşlar. Bay bay.